Herkese merhaba. Mersin İZO-SAN İzolasyon Mühendislik olarak yapmış olduğumuz uygulama üçüncü işlem. Yani çift komponent uygulaması. Şu anda ilk katı uyguluyoruz. Bu üçüncü işlem oluyor. Bunun öncesi fileli macun uygulaması yaptık çatlakları. Onun öncesi emdirme işlemi yaptık. Şu anki yaptığımız işlem çift komponent üçüncü işlem. Gördüğünüz gibi karşı taraf kurumak üzere. Buralarda bu şekilde tamamlanmış durumda. Yan duvarlar, karşı parapet duvarlar, kulenin etrafı olmak üzere tamamıyla havuz sistemi olarak uygulamamızı yapmış bulunmaktayız. Bunun ardından yapacağımız işlem 3 malzeme karışımı. 3 malzeme karışımının açılımı da güneş ışınlarına karşı koruması ve zeminin de üzerinde katman sağlamak. Bu işlemin adına da 4. işlem diyoruz. Bitmiş halinde sizlere tekrardan göstereceğim. Herkese iyi günler diliyorum.